Meyveni yiyor musun Celal? Bak elma çok faydalı biliyorsun değil mi? Kiraz çok faydalı. Sapına kadar faydalı kiraz. Gazlı içecekler içme oğlum bak çok zararlı. Bak G D O'lu ürünlere de dikkat et. Şimdi her şeyde G D O var diyorlar Celal. Baya baya ürküyorum. Günlerde de konuşuyoruz. Hamamda bile konuşuyoruz bunları biz be. Artık G D O'lu ürünler her yerde bizim kafamızı meşgul ediyor. Celal, hayatında uzun süredir yaptığın en iyi şey oğlum bak Ceren'le olan ilişkin. Hiç işinde de iyi değilsin. Hiçbir vasfın da yok. Ne enstrüman çalarsın. Sana keman almıştım. Ne yaptın o kemanı? Attım bir kenara değil mi? Ay, hiçbir vasfın yok be oğlum. Hayta hayta dolaşıyorsun. Bak Ceren var hayatında. Çok mutluyum ben, o kız ailemize giriyor be evlatçım. Bak güçlü kuvvetli taş gibi kız vallahi. Çeker çevirir seni şöyle tam bir ev kızı olur ha.
Anneciğim e, biz Ceren'le ayrıldık.
Sevmemiştim zaten o kızı be Celal. Vallahi suratından çirkeflik akıyordu bak ben sana söyleyeyim. Amele gibiydi ya. Ne bileyim evet amele gibiydi ya. Sen ayrılmasan var ya düşünüyordum ben. Ben bunları ayırayım diyordum. Ben çatır çatır da ayırırdım vallahi. Ne derdi anneannem biliyor musun Celal? Götü yere yakından korkacaksın derdi ya.
Anne, lütfen.
Tamam tamam ya Celal bırak şimdi o tarafını. Zaten ben sana var ya uygun bir kız buldum. Sana göre biri var aklımda.
Anneciğim, anneciğim. Ben altı senelik bir ilişkiden çıktım. Dolayısıyla da ilişki ilişki ben yeni birini istemiyorum. Ben biraz bekar takıl, vurucu tim takılacağım ben bu ara. Geleni gideni indireceğim anne. Nefes aldırmayacağım. Yok.
Vurucu tim nedir evladım ya? O ben onu bilmiyorum.
Yani tek tabancayım bir süre. Bulduğuma saplayacağım.
Bir görmen lazım canım. Biz var ya geçen pazar hamamda kadınlar matinesi yaptık. Orada gördüm Melahat'in kızı bu. Ay Celal hamama bir girişi vardı oğlum görmeliydin. Böyle sırma gibi sapsarı saçları var. Bembeyaz bir ten. Ay gibi bir surat böyle oğlum düşünebiliyor musun ya? O kurnanın başında o yıkanışı var ya oğlum. O göğüslerini gör. O kalçalarını bir gör. O bacaklar. Kalem gibi yavrum ya kalem. Minnacık ağzı var oğlum. Kiraz gibi dudacıklarıyla böyle ağız bu kadar oğlucum bak. Bak ben sana bir şey diyeyim mi Celal? Ağız minik olanın tırtırı da az olur be evladım.
Anneciğim.
İnan bayıldım ben. Tam dedim ah bu benim Celal'ıma göre dedim. Orada vuruldum zaten ben. Tam sana göre bir kız. Kaçırmayalım bunu Celal ya.
Tamam anne görüşeyim o zaman. Nerede bu kız?
E, şeyde pizzacıda çalışıyor. Oradan alırsın. İsmi Hande.
Hande.
Ha Hande bak ismi de güzel maşallah ismi de çok güzel.
Tamam anneciğim.
Ah sağ ol sağ ol çocuğum sağ ol. Bak Celal en sonunda gördün mü oğlum? Allah razı olsun. Tamam.